Ha, zil çalıyor.
Zil çalıyor.
Koş git bakalım kim geldi. Koş. Kim gelmiş?
Yusuf ve Fatih Selim geldi.
Yusuf ve Fatih Selim gelmiş.
Hoş geldiniz. Hadi gelin içeri.
Aa, ne getirmişler sana?
Ben Coco.
Ayakkabılarınızı çıkaralım.
Evet.
He?
Fatih ve Yusuf, Fatih Selim ve Yusuf Mirza.
Ay ben
Yusuf getir
Dört
Coco.
ayağını bakayım.
kollusun sen.
Ayağını getir.
Bakayım ne getirmiş Yusuf bize? Bir sepet dolusu oyuncak.
Bak ben filan oldu.
Peki, peki Fatih Selim'de ne var?
He? He?
Bakayım.
Fatih Selim'de de meyve sebze var.
Onda da çok güzel meyve sepeti getirmiş. Çıkarın üstünüzü çocuklar.
Hadi.
Ay, al Fatih Selim teyzeciğim. Al.
Ben bir de su da getirdim.
Su mu getirdin? Al montunu da çıkardı Fatih Selim.
Evet.
Al bunu içeri odaya geçin hadi. Buraya geçin.
Hadi.
Heh, diğer odaya gidin. Hadi. Hadi koşun koşun koşun.
Şu odaya gidelim bak bak şuraya.
Koşun koşun koşun. Koşun.
Şimdi
Geldik.
ben filan.
Oley! Çok eğlenceli oyunlar oynayacaklar.
Evet, çok eğlenceli oyunlar oynayacağız.
Enes'in çok canı sıkılıyordu.
Ben limon.
Evet. Ama burada mısır var, muz var, kabak var,
Limon mu yiyorsun sen Yusuf?
Aa, bunlar
Ay!
havuç var.
ne bu?
Bak burada süt var.
Aa, yanlış
Süt mü içeceksiniz?
Evet. Aa suymuş bu.
değil bu senin.
Su mu?
Evet.
<laughs> Sen de otur Fatih Selim, arkana dayan, rahat rahat dinlen.
Ay ama bu gene de benim.
Ben sizin sepetinizi kaçıracağım, alacağım.
Aa, sepeti yakalayın.
Hayır, vermeyeceğim.
Sepeti yakalayın.
Hayır. O zaman bu sepeti kaçıracağım.
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır, onu alacağım.
Aa, biber gitti.
Hayır.
O zaman mısırınızı kaçıracağım.
Ben kamlaya.
Hayır, hayır, mısır.
Mısırınızı alacağım. Alacağım. Ya hiçbir şey vermiyorsunuz.
Al Fatih Selim.
O zaman havuçunuzu alacağım.
Ay, havuç.
Hayır. <laughs> Bana hiçbir şey vermiyorlar çocuklar.
Evet.
Elma.
Hayır, elmas kafa yok.
Elma, elma.
Elma mı? Ha, elma mı var?
Elma istiyor elma.
Elma. Nerede elma?
Bakayım elma bulalım. Elma yok. Hadi arkadaşlar gelin birlikte elmayı arayalım.
Elma yok.
Elma! Bakayım, armut olmasın.
Ay.
Armutu kaçıracağım.
Ay armut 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 armut.
Kaçıracağım. Hayır. Hayır. Ya!
Hayır.
Ay ay hayır.
Bana ne?
Hayır.
Ben onu kaçıracağım.
Bak armut orada.
Attılar Yusuf'a. Yusuf kaptı. Kaptı. Kaçırdı.
Ay.
<laughs> Kim kapacak?
Aşağı düştü, ben kaptım.
Kim bulacak?
Ay Yusuf kapıyor. Ay Yusuf kapıyor.
Yusuf mu kaptı?
Ay.
Ay kimse alamadı.
Ay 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 ay.
Kimse. Enes de ay yere kaçtı.
Ay.
Bir armuta sahip çıkamadınız.
Ay. Ay burada bak burada armut armut
Evet.
Aa, armutu kurtardılar.
tabağını kapatalım. Evet.
Aa, senin üzerine salça dökülmüş.
Herkes yerine geçti. Salça döküyor, ketçap döküyor.
Salça mı?
Enes sen de tencereyle mi pişiriyorsun bir şeyler?
Bak bunu tencere çat çat.
<laughs>
Ne?
Yumurta gibi.
Çok eğlencelisiniz çocuklar ya.
Çat çat. Evet.
İyi ki geldiler.
Çat çat çat. Bunu soyacağız.
Fatih Selim ve Yusuf. İyi ki Fatih Selim ve Yusuf geldi. Enes'in çok canı sıkılıyordu.
Evet, iyi ki geldiniz.
Artık kesinlikle sıkılmıyor.
Aa, oha.
Çok eğleniyor.
Ay, çıkarın onu ağzınızdan.
Oley!
Bunlar gerçek meyveler değil. Yemeyin onları.
Afiyet olsun çocuklar size. Yiyin siz meyvelerinizi, tamam.
Olamaz.
Yesinler onlar.
Tamam tamam yesinler. Afiyet olsun çocuklara.
Su.
<laughs> Çok sevmişler meyve yemeyi.
Evet. Su. Bak. Evet, çok beğendim.
Az sonra ben onlara gerçeklerini veririm, tamam mı?
Su.
Size gerçeklerinden yedireceğim. Hadi size afiyet olsun çocuklar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bay bay.